Herkese çok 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 merhabalar. Öncelikle beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Dokunulmazlıkla alakalı ben her daim sizlere şunu söyledim. Dedim ki önemli olan olmak istedikleri değil, olduğu zaman önemli olandı. Bu arkadaşlar kendi potansiyellerinin çok üzerinde bir oy potansiyeliyle yarışmaya kalktılar ve bu da demek ki çok çabuk bir şekilde pilleri biteceği anlamına geliyor. Şöyle oluyor, bu şu anda grup içerisindeki bu dalgalı gidişattan ötürü bu arkadaşlar şu anda hem bir moral almaları için normal potansiyellerin üzerinde bir potansiyel vermeye çalışıyorlar ve bu da demek oluyor ki bilinçsiz bir şekilde finale doğru gidilen bu yolda olmadıkları bir potansiyelin üzerine geçiyorlar. Ben sizlere çok güveniyorum. Şu anda bizim gidişimiz çok iyi ve ben sizin bana nedenle güvendiğinizi biliyorum. Çok cüzi bir miktar, minimum 50, hadi maksimum 100 gazeteyle kaçırdığınızdan emin olun diyorum. Ve dolayısıyla ben sizlere nedenle güveniyorsam ve çıktıklarımızın doğru olduğunu biliyorsunuz.
Ben de öyle olduğunu inanıyorum bu arada.
Fakat şöyle bir şey var. Bunların böyle olması güzel. Benim için dokunulmazlıkların şu etapta değil. Ben sizlere alenen bir şekilde söyleyeceğim ne zaman önemli olduğunu. Benim için çok önem taşıdığını. Ve dolayısıyla bizim şu anda gidişatımız çok iyi. Çünkü biz herhangi bir potansiyeli çok büyük bir şekilde artırmadan minimum gıdım gıdım her hafta geçen bir süreyle artırarak nedenli istikrarlı bir şekilde yürüdüğümüzü çok iyi biliyoruz. Buradaki şu anda dokunulmazlık alan bütün insanlar bu yarışmanın başından olan 300 günlük insanlar. Ben bu yarışmanın sonundan başlayıp yaklaşık şu anda bakıldığı zaman ben bu yarışmaya 165 günden sonra başladım ve baktığımız zaman gerçekten de önem taşıyan haftayı sizlere söyleyeceğim. Ve dolayısıyla bununla alakalı da gerekli açıklamalar yapacağım. Kesinlikle benim moralimin bozulduğunu falan düşünmeyin. Biz çok iyi gidiyoruz.
Asla.
Zaten bu arkadaşlar hiçbir şekilde beni yazamayacaklarını, hiçbir şekilde beni buradan gönderemeyeceklerini biliyorlar.
Cesaret edemezler.
Cesaret edemeyecekler.
Kuvvetli.
Sizden tek ricam, çok iyi gidiyoruz. Bu gidişatı her hafta gıdım gıdım artırabiliriz. Fakat ben sizlere benim için ne kadar önem taşıyan zamanı kendi stratejim için sizlere söyleyeceğim. Bunu şu anda saklı tutuyorum. Sizlerden tek bir ricam var.
Hediyeler gönderiyorsunuz. Hepsi birbirinden değerli ve hepsi birbirinden güzel. Fakat hem hediye göndererek hem oy göndererek ne olur böyle külfetin altına girmeyin. Zaten benim için önemli olan zamanlarda sizden küçük bir bombardıman ya da küçük bir oy artırmanızı istiyorum. Dolayısıyla bu hediyeleri buna saklayalım. Çünkü ben bugün de böyle olacağını söylemiştim. Hatta oylamada açıklanmadan dokunulmazlıkların Murat abinin alacağını üzerine hesaplamalarda bulundum ve nitekim hesabımda doğru çıktı. Şimdi ben fazla tutmayayım. Aynı zamanda bu hafta dokunulmazlıklar ile ilgili ve bu yarışmanın gidişatı ile ilgili uzunca bir yazı yazacağım. Beni destekleyenler ve özellikle adminlerim bununla ilgili gerekli açıklamaları sosyal medya üzerinden yapacaktır. Sizlerden tek ricam sosyal medya üzerinden haberdar olun birbirinizden. Sizlerden tek ricam sosyal medya üzerinden her daim bizle alakalı şeylerden haberdar olun. Ben anlık bir takım şeyler isteyebilirim. Lütfen bunlara uyarsanız ve bunlarla hareket ederseniz çok hoşuma gider, çok sevinirim. Buradan öncelikle Asena Gülsüm Gümeş, Yeşim ve Erdinç'e çok ama çok sevgiler, saygılar. Aynı zamanda Kerem'e, Erhan Apoğlu'na, Yakup Eken'e, Sude Turgut'a, Levent Bozkurt, Tuğba Bozkurt, A. Bozkurt'a, Nesim Razon, Berrintan, Kardelen Taşkan Razon'a, Sıdıka Koca'nın oğluna, Nurşen Ayaz'a, Mehmet Burak Sarısayın'a selamlar olsun. Aynı zamanda Kadir abime ve Kübra yengeme ve Raşit Özçelik'e, Raşit abime saygılar, sevgiler olsun. Aynı zamanda Abidin abiye de, aynı zamanda Pınar'a da, Yıldız'a da, herkese. Raşit abi seni çok seviyorum. Aynı zamanda anneme, babama, ablama ve amcalarıma, aileme, herkese çok selamlar olsun. Dün okudum. Şimdi hızlıca okuyayım. Bunlar benden özel selam isteyen kişiler. Ve dolayısıyla hızlıca bir şekilde okuyacağım. Zeki Kocaman, Dilara Kenan, Özlem Öz, Arzum Özdiker, Gülşah Coşkunlar, Gülmira Naciye, Gündüz Eliyev, Beyza Gökalp, İrem Doğru, Tuğba Sezen, Yasin Aşılan, İrem Beşiktaş, Sezen Selim, Çiğdem Öztürk, Ali Yılmaz, Efekan Yıldız, İzel Demirtaş, Tuğba Baba, Özcan Özdemir, Selçuk Karakaya, Aze Tuncar, Mahsan Vahabi, Zeş Yeşilbaş, Sevda Seyhan, Nisanur Şahiner, Arzu Vera, Senanur Meydancı, Senem Özvan, Arda Çalışkan, Sema Özen, Soner Yakar, Merve Gizem, Ramdan Mübarek, Berkay Ay Yıldız, Duygu Yıldırım, Derin Kutlu, Kübra Tekerek, Gamze Turgut, Tuğba Songül, Deniz Hilal Arslan, Buse Tezgel, Tuğra Resul, Berna Ayşehri, Celal Sezin, Aynur Aliyeva, Sessiz Asil, Batuhan Ata, Özen Dizdar, Ezgi Akçadağ, Cansu Kavasoğlu, Atakan, Ozan Sevinç, Sevil Karadeniz, Firdevs Ökte, Ayhan Mert, Yeşim Ada, Merve Ferdi, Seda Yesip, Bahar Tamtam, Elif Pekcan, Arzu Kader, Selcan Abdullah, Ece Urey, Selma Kaya, Ozay Beşirlioğlu, Buse Gümüşoğlu, Hamide Yıldırım, Nurcan Ekici Yılmaz, Merve Ahmet Öztürk, Ayşe Nur Buğra, Duygu Acar, Gizem Kaygısız, Ela İkici, Zeliş Çiçek, Zeynep Albayrak, Murat Albayrak, Hatice Akdoğan, Suna İkinci, Şeyma Yılmaz, Doğukan Mert, Gülhan Memircik, Ayşegül Edis, Yağmur Türk, Fuat Alekberov, Narbin Halilova, Duygu Altınbayrak, İrem Servet, Hamide Yıldırım, Ayça Görkem, Çağla Ertuğrul, Kubilay Kurnaz, Müge Kadır, Melek Belgin, Hakan Sarıkas, Canan Kadiroğlu, Gül Bilge, Ahmet Nalbantoğlu, Muhammed Gül, Yasemin Serbest, Begüm Şensoy, Melek Tonya Çıtlak, Cansu Genç Ergül, Mustafa Ata Güneş, Emel Kılınç, Pelin Kalkan, Serpil Gündüz, Meryem Gurbetoğlu, Nil Tunç, Banu Tavman, Tutku Kavrak, Murat Kasap, Emine Bozkaya, Gülsüm Ağacık, İlham Yazıcı, Harun Dönük, Pınar Özkan, Şule Kaya, Sevgi Gültekin Baran, Hasan Kayrıcı, Emel Akbaş Özkan Yıldırım, Celal Canbir, Meral Ademir, Onur Eren, Cevher Alan, Makbule Mercan, Suzan Tüter, Kübra Canikli, Sabine Mamedova, Serdar Bartu Aktaş, Bager Yaşlı, Hülya Hasan, Meryem Duman, Hülya Tosunoğlu, Nehir Renginoğlu, Riley Kuri, Gizem Özer, Yasin Sarıoğlu, Nermin ve Ceyda, Nesim Razon, Berrin Taşkan, okum tekrar okuyorum. Gözde Oylum, Nur Buker, İrem Akan, Celal Azerbaycan, Serpil Özer, Cem Özer, Cem bir tanesin, Serpil teyze ellerinden öpüyorum. Hollanda Arsi, Tuğçe Kaya, Pınar Özgüler, Türkmenistan Ayka, Emir Öztürk, Antalya'dan Şermin Atmaca, Nurcan Çerçel, Naime ablaya, Ahsen ablaya, Nazire teyzeye, Ece Ceylan'a, Sezer Koç'a, Hatice Özçelik Bilgin'e, Erkin Bilgin'e, Gizem Ekici'ye, Yunus Çatal'a, Yücel Gül, Asya Gökalp, Yücel Gül ve Asya Gökalp aynı zamanda sevgililermiş. Allah ayırmasın diliyorum. Bu arada ben buraya girdiğim zaman da burada olduğum zaman destek veren birçok kişi var. İsimlerini okumak istiyorum fakat dediğim gibi biz Serkan ve daha önceden de konuşuyoruz. Yanlış anlaşılmak gibi bir olay var burada. İnsanların yanlış yerlere çekmesinden dolayı.
Çok basit bir şey söyleyebilir miyim? Özür dileyerek bölüyorum. Ben kafeci dostlarımın hepsini çok seviyorum. Ama insanlar nemalanmasınlar diye, belli bir yere çekmesinler diye.
Aynen.
Gerçekten bunu özellikle söylemiyorum. Sakın alınmasınlar. Kafe grubuna gelmiş, yarışmış tüm dostlarım gönlümdedir. Abidin abisinden başlayıp en büyüğünden en kimsenin aklına bir şey gelmesin. Sadece yanlış yerlere çekilip sanki zor durumdalar, nemalanmak, buraya hizmet etmiş, gönül vermiş, bizimle mücadele ve emek vermiş herkes gönlümdedir. Hakkınızı helal edin. Yanlış bir şey anlamayın.
Devam ediyorum. Betül Fidan, Büşra Fidan, Beyza Fidan, Bilal Fidan, İnci Öz, Ersin Arslan Trabzon, Sema Gül Yaprak, Onur Yavuz, Gülçin Arabacı, Arzu Hayal, Nilay, Kanun, Gurbet, Şule Aydın Zengin, Ceren Sevgi, Tama Mamedli, Tamara, Gizem Kaygısı, Zeynep Gün, Seda Yıldırım, Gönül Kılıç, Zülal Sezer, Songül Ergül, Merve Ortakçı, Dilara Avkapan, Betül Yiğit, Hale Güldem, Özcan Özdemir, Büşra Tangülü, Serkan Üstün, Azra Kurt, Mert Çolak, Seda San, Figen Doğan Almanya'dan, Ahmet Baran Erzurumluymuş, memleketliyim ama Hollanda'da yaşıyor. Hollanda'ya saygılar, sevgiler. Soner Bilgiç, Cansu Genç Ergül, Dilek Özgür, Sibel Özgür, Belçika, sevgiler olsun. Pınar İnci Öz, Emrecan Dalak, Tilda Ramazanoğlu, Ayşe Artan, Ayşegül Acun, Ceyda Ermiş, Alena Sof, Semih Arslan, Yasin Sarıoğlu, Necla Acer, Nehir Renginoğlu, Cemile Akça Kucak, Gülnihal Elif, Ahmet Turhan, Nur Yıldız, Lisandro Samet. Sevgiler, saygılar. Aynı zamanda Serkan abiyle çok gönderiyoruz.
Evet.
Rabia Geçmez, Dilara Kenan, Duygu, Can Doğan Belçika, Rojda Özkazanç, Cengiz Dereli, Oğuz Adalan, Pınar Beyazıt, Aslıhan Güleç, İrem Başak, Gülsüm Erkiz Tatvan'dan, Mustafa Karademir Urfa'dan, Pınar Güzel, İlker Timur, Meral Ademir, Çiğdem Öztürk, Ankara'dan Merve Analı Eskişehir'den, Murat Kasap Aydın'dan Elif Gülen, Feyza Nur Çilhoroz, Ömer Atabey, Mert Musa Kıpıkoğlu, Nurcan Atmaca Özalp, Emin Hüseyinov Azerbaycan, Kazibe Okumuş Antalya, Filiz Karataş, Sıla Şahin, Hülya Kaya, Sema Sümbül, Sevda Taşdemir, İbrahim Kantarcı, Romina Razmakhah, İbrahim Tekin Kaya, Ahmet Sezen, Furkan Uslu, Toprak Çiçek Kuşçu, İlayda Şen, Ece Bedir, Ceylin Beyazgül, Bilge Koşum, Dilavacı Ayçe, Ayşegül Biçici, Çağla Ertuğrul, Gizem Ertuğrul, Osman Kırboz, Dicle Aydın, Derya Sayar, Filiz Akyol, Dicle Aydın, İzmir'den Sema Gül Yaprak, Mücahit Kırtay, Tolga Tiftik, Cemal Toker, Senure Bakü'den, Dilek Sibel Özgür, Feyza Başyiğit, Zeliş Yeşilbaş, Muzo Koruç, Dilara Ayaz, Nursena Mutlu, Beyza Malakçı, Tilbe Toker, Burcu Özer, Arda Boyoğlu, Zeynep Cemile Hayriye Eroğlu, İpek Say, Zeynep Gün, Yasmin Karmış, Ahu Yurtsever, Nilay Anıl, Eskerova Aytaç, Pervin Eskerova, Çağlar Yılmaz, Hacer Taşkın, Muzaffer Koruç, Serap Mutlu, Canan Turan, Volkan Arda Boyoğlu, Pelin Gök, Gülçin Güner, Feride Günaydın, İpek Say Sarıkaya, Nursena Mutlu, Damla Aydın, Fatoş ve Osman Hollanda'danmış. Akide, Gökçe Topoğlu, Burcu Altan, Ve daha sonra devam ediyorum. Hakan Türkkan, Arzu Türkkan ve Tuğçe Türkkan Akça'ya saygılar, sevgiler olsun. Devam ediyorum. Yaşar Kan, Halide Kan ve Zeynep Gül Kan, Uğur Abut, Gülay Ece, Dilber ailesine, Yusuf Dilber'e, Kadime Yıldırım Balıkesir, Koruç ailesine, Ümmü Gülsüm Balcı'ya, Gülçin Arabacı'ya, Azra Kurt Mersin'den Merve Yılmaz, Buse Ulu, Burcu Ozer, Burcu Özer, Büşra Nil, İlayda Şen, Kadir Çetinkaya, Fadime Ünsal Kırıkkale, Gamze Günay, Ertuğrul Ceranlı, Kadir Demirdöven, Emirhan İmamoğlu, Melis Yılmaz, Selmi Elekberova, Hülya Tosunoğlu, Selin Tosunoğlu ve Metin Tosunoğlu'na selamlar olsun. Muzo Koruç, Naz Özdemir, Gamze Güney, Gökçe Öztürk, Berivan Koparan, Yasmin Karmış, Necla Kan, Sümeyra İmanlı, Hüseyin Musak, İstanbul Beykoz'dan Sonnur Turan, Furkan Ekşi, Burak Bölükbaş, Helin Gözala, Serap Köroğlu, Hülya Karcı, Serap Çiftçi, Ataca, İpek Say, Merve Ayvaz, Dicle Saygın, Artvin Meslek Yüksek Okulu öğrencilerine saygılar, sevgiler olsun. Alp Yılmaz, Artvin Meslek Yüksek Okulu'ndanmış. Rıdvan Yılmaz, Kenan Yılmaz, Nil Örnek, Hülya Seda Kara, selamlar, saygılar olsun. İrem Başak, Serbülent Kaleli, Nurcan Atmaca Özalp, okumuştum, tekrar okudum. Serpil Özgündüz, Eren Karataş, Şerin Gözala, Gülten Kılıç, Sevcan, Tayrannos Yunanistan'dan, Eray Soydemir, Mertcan Akgül, Mert bir tanesin kardeşim, saygılar, sevgiler olsun. Ece Bedir, Ceylin Beyazgül, Bilge Koşum, Dilara Ayaz, Ece Öz, Pınar Dağıstan, Pınar Karakök, Elif Kılıç, Havva Tevet, Yıldırım Hakan Savcı, Ercan Oğuz, Selda Kıvanç, Gülşah Ekerel, Nevin Şimşek, Müge Sayın, Onur Eren, Pınar Gökçe, Serap Mutlu, Sevgi Kılınçlı, Anşa Kısacık, Hüseyin Aslan, İrfan Delikanlı, Yonca Çeltikçi, Gülçin Güner, Sonnur Turan, Cengiz Tezel, Metin Demirer, Elçin Günaydın ve Sebahattin Karaca. Buradan zamanımız var. Bir 10 dakika daha okuyorum. Can Akkoç, Süleyman abi Silivri'ye selamlar, saygılar olsun. Süleyman abi çok hatırı sayılır. Türkiye'nin de çok ama çok iyi tanıdığı bir abimizdir. Soy ismini vermeme gerek yok. Süleyman abi sen zaten kendini biliyorsun. Süleyman abi saygılar, sevgiler olsun. Mehmet Yalçın, Hacı Çark, Murat Eye Köşedar, Şahin Ağdaş. Şahin abi benim öz abim gibidir. Öz abimden ayırmam. Şahin abi bir tane. Şahin abi Erzurum'a sevgiler, saygılar olsun. Emine Ture Lebriz, Kadir Karabucak, Emine Ünlüoğlu, Ufuk Aslan, Kutluay Aslan, Doğa Türköz, Semira Şentürk, Nurettin Aydın, Neslihan Aydın, Yakup Kavlak, Nuray Bayraktar, Bekir Reyhan, Serdar Özcan, Emrullah Saraçgil, Kemal Çebi, Gizem Karakuş, Ruşen Karakuş, Adnan Sokol, Serap Şahan Sokol, Mustafa Bilge Satkın ve Burcu'ya. Önder Açıkbaş, Erkan Karakaya, Kemal Tebere, Kemal abi buraya paintball için gelen. Kemal abi bir tanesin.
Evet.
Saygılar, sevgiler olsun. Arkadaşlar sana selamlarımızı iletir. Mustafa Tekerek, Yıldırım Doğan, İsmet Keçeli, Büşra Çayır, Gülşah Satkun. Büşra da buraya gelip şey yapan, yarışmacı adayı olarak giden kişi.
Aa evet. Büşra.
Engin Taçkı, Engin kardeşimsin, bir tanemsin. Saygılar, sevgiler olsun. Emre Türk Yılmaz, benim çok ama çok değer verdiğim, çok sevdiğim arkadaşımdır. Altuğan Kemal Alkan, Burhan Ataol Karakuş, Akan Alışkan, Süreyya Alışkan ve Doğan Alışkan, Yusuf Kesler, Serkan Akdoğan, Ferda Gören, Bülent Gold, kendini çok iyi bilir. Yusuf Akkaya, Filiz Palabıyık, Batuhan Genç Osmanoğlu, Taylan Gürel, Gökmen Usta, Ruset Maçoro, Murat Öz, Selim Gümüşenek, İslam Yıldırım, Erzurum Dadaşköy'den İslam abi bir tanesin. Saygılar, sevgiler olsun sana abi. Cengiz Türk Yılmaz, Bahadır Uygur, Sefa Şahin, Metin Çodur, Bilgehan Tuğlu Esin, Zeynep Duman da, Erol Yeler, Deniz Erdoğan, Emine Erdoğan, Nihal Gezgin, Aytaç Engin, Ece Gamsız, Güler Akçay, Funda Ergin, Engin, Fulya Engin, Dilara Engin Almanya'dan, Kenan abi, Miraç Gügen, Nevzat Doğan, Aygül Benekay, Eşref Deniz, Muhammed Erzurumlu, Güvenç Turasay, Gülcan Yılmaz, Burak Çebi, Meral Dilek, Gerişlioğlu, Ali Kayış, Abdullah Kılıç, Cüneyt Berber, İbrahim Burak Güller, Filiz Özer, Adil Özer, İrem Dayal, Janset Elif Kılıç, Emin Yıldırım, Çetin Ataş, Fatih abi, Avukat Fatih abi, Mehmet Üstün'de Mehmet Aydın, Seda Yıldırım, Abdullah Üstün Bingöl, Adil Sak, Ali Filiz, Ali Dünya, Ali Kemal, Mehmet İzgin, Muhammed Erzurumlu, Cumhur Galata, Ahmet Aşçı, Mehmet Ocak, Cengiz Tatar, Gökhan Filiz, Mehmet Ocak, Murat Çapan, Cemil Gökçek, Murat Örs, Cengiz Türk Yılmaz, Hasan Dönmez, Mustafa Atagüneş, Mustafa Yılmaz, Uğur Yanık, Yusuf Kesler, Murat Aksungur, Soner Kılıç Aslan, Erdoğan Kalyoncu, Miraç Gügen, Soner Tekin, Derya Erkmen, Makbule Mercan, Yalçın Koçer, Oğuz Kazan, Sami Sökmen, Güler Özerce, İrem Dayal, Serdar Tan, Atilla Atasoy, Tahir Korkmaz, Erdinç Bezircioğlu ve Yeşim. Tekrardan yazmışım sizleri. Dostum, Allah razı olsun. Mustafa Bağcı, Emre Öğütçü, Uğur Özkan, Volkan Bayraktar. Hayri abi seni unutamayacağım. Şimdi aklıma geldin. Bak selam okurken Diyarbakır diye yazmışım. Diyarbakırlı Hayri abiye de çok ama çok selamlar olsun. Alpay Erdem'e de çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda Avukat Fatih Özdemir'e ve Avukat Sinan abime de Erzurum'dan selamlar, sevgilerimi göndereyim. Aynı zamanda Hasan Aras'a da gelsin. Çok teşekkürler. Yunus Karlıdağ gelsin. Mehmet Çelik'e gelsin.
İsmail Atlas'a ve Volkan Dölekli'ye gelsin. Kenan Sesmeke'ye, Kenan Kocaman'a gelsin. Hacı Fuat'a gelsin. Çok ama çok teşekkür ederim destekleriniz için. Allah ne muradınız, ne isteğiniz varsa nasip etsin. Tekrardan dediğim gibi dokunulmaz almamamın sakın beni üzdüğünü falan düşünmeyin. Biz yarışıyoruz. Çok da güzel gidiyoruz. Sizlerden tek ricam bu şekilde güzel bir ilerleyişteyiz. Bu arkadaşların bu olmayan potansiyel göstermeleri. Çünkü bunlar bu arkadaşların normal potansiyeli değil. Sizler de dışarıda olduğunuz için daha iyi bilirsiniz. Bunlar yüklenmenin ortaya çıkmış bir halidir. Dolayısıyla pilleri bitecek ve o zaman aslında geç olacak.
İlla ki.
Çünkü kontrolsüz bir şekilde şu anda olmayan güçlerini harcıyorlar ve grup içerisinde nedenle zor durumda olduklarını biliyoruz. Sizler benden haber bekleyin. Ben bu şekilde çok güzel ilerliyoruz. Onlar güçleri bittiği anda biz o zaman normal gücümüzde
Yükleneceğiz.